Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için sorumatiğimizin seçeceği rastgele soruların çözümlerini yapacağım. Sorularımız Editör Yayınları 9. Sınıf Tüm Dersler Soru Bankamızdan seçilecektir. Şimdi sorumatiğimiz sizler için çözeceğim ilk soruyu seçiyor. Herkese iyi seyirler dileriz. İlk sorumuz ile başlayalım. Yanık bir kaval sesi geliyordu uzaktan, derdi dağlardan aşkın akabalı bir çobandan. Önünde sürüleri ardında sürüleri. İniyordu yemyeşil dumanlı bir yamaçtan. Bu dizeler konusuna göre hangi şiir türüne aittir? A. Satirik, B. Didaktik, C. Epik, D. Dramatik, E. Pastoral. Çözüm. Verilen şiirde çoban hayatından ve tabiattan bahsedildiği için bu şiir konusuna göre pastoral şiirdir. Doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi sorumatiğimiz ikinci sorumuzu seçiyor. İkinci sorumuz ile devam edelim. Bu iftiraların hepsi uydurmaydı. İfadesi aşağıda verilen anlatım ilkelerinden hangisine aykırıdır? A. Açıklık, B. Duruluk, C. Yalınlık, D. Akıcılık, E. Tutarlılık. Çözüm. Bu iftiraların hepsi uydurmaydı. Cümlesinde iftira sözcüğü, uydurma sözcüğünü de anlamca içerdiği için uydurma sözcüğü gereksiz kullanılmıştır. Dolayısıyla cümle duruluk ilkesine aykırıdır. Duruluk ilkesine göre anlatımda gereksiz sözcüklere yer verilmemesi gerekir. Doğru cevap B seçeneğidir. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. 9. sınıf konularını pekiştirmek için tüm dersler konu anlatımlı kitabımızı ve tüm dersler soru bankamızı deneyimleyebilirsiniz.